İnsanlık tarihinde birçok salgın hastalık yaşanmıştır. Bu salgın hastalıklardan bir tanesi de çiçek hastalığı. on beşinci yüzyıl ile on yedinci yüzyıl arasında yaşanmıştır. yirmi beş milyondan fazla insan ölmüştür. Şimdi başlıyoruz. İnsanlık tarihi yüzyıllar boyunca birçok ölümcül hastalığa tanıklık etti. Yüz binlerce ölümle sonuçlanan bu hastalıklar en az savaşlar kadar toplumlar üzerinde büyük yıkımlar yarattılar. Bu ölümcül hastalıklardan biri olan çiçek hastalığı yüz binlerce kişinin ölümüne sebep olsa da modern tıpta olan etkileri yadsınamaz. Çiçek hastalığı her yaşta ve her cinste kişilerde görülen irinli kabarcıklar dökerek özellikle yüzde izler bırakan ateşli, ağır ve bulaşıcı bir hastalıktır. Çiçek hastalığının belirtileri nelerdir? Virüs etkenli bir hastalık olan çiçek hastalığında virüs ağız ve burun mukos, mukozasına yerleşerek üremeye başlar. İnokulasyon süresi yedi ile dokuz gündür. Bu süre zarfı içinde belirtiler kendini gösterir. İlk belirtileri olan baş ağrısı, mide bulantısı, kaslarda kırgınlık hissi, yüksek ateş, ateş ve üşüme grip virüsüne benzese de hastalığın sonraki aşamalarında deride kaşınmalar başlar ve döküntüler oluşur. Bu döküntüler birkaç gün içinde irin dolu sivilce benzeri kabartılara dönüşür. İlerleyen günlerde bu kabartılar kuruyarak dökülür ve deride içe göçük yaralara sebebiyet verir. Ağız, burun ve kulak içlerine kadar uzanan bu yaralar hastanın yaşamsal fonksiyonlarını büyük ölçüde kısıtlar. Çiçek hastalığının etkeni. Çiçek hastalığı adı verilen genetik materyali çift sarmallı D N A olan bir virüsün sebep olduğu ölümcül bir hastalıktır. Hastalığın tedavisi ve aşının bulunması. Yüz binlerce insanın ölümüne yol açan çiçek hastalığının önüne geçebilmek adına insanlar birbirlerinden farklı yöntemler deneyerek bir çare arayışı içine girdiler. Çinliler derideki kabukların döküntülerini toz haline getirerek solunuma veya burun içine sürme vasıtasıyla bağışıklık kazandılar. Afrika'da kabuklardan alınan döküntüler derideki bir kesiye ovularak sürülüyordu. Türkiye'de ise bu işlem derideki sivilce benzeri yapı kurumadan önce içinden alınan irin ile yapılıyordu. Büyükçe bir iğnenin ucu bu irine bulanarak sağlıklı bir bireye batırılıyordu.
Çiçek hastalığının kökünden bitirilmesi Edward Jenner'in yirmi yıllık gözlem ve emeğinin sonucudur. Jenner, ineklerin memelerinde oluşan bu kabartılar ile kendini gö- kendini gösterip kısa sürede geçen inek hastalığı hastalığına yakalanan insanların çiçek hastalığına dirençli olduğunu gözlemledi. İnek çiçeği hastalığına yakalanan bir kadının derisinden alınan irini bir çocuğa enjekte etti. Sonrasında aynı çocuğu çiçek virüsü enjekte etti ve çocuğun çiçek hastalığına karşı bağışıklık, bağışıklığı olduğunu fark etti. İnek çiçeği virüsü çiçek virüsüne oranla daha hafif semptomlar olan bir virüstür. Jenner bin yedi yüz doksan altı yılında inek çiçeği virüsünden elde ettiği aşıyla birlikte sağlıklı bir insanı hafif bir şekilde hasta ederek çiçek virüsüne karşı bağışıklık kazanmasını sağladı. Tarihteki ilk aşı çiçek aşısıdır. Hatta aşı anlamına gelen vacca kelimesinden gelmektedir. Vacca lat, lat, Latince'de inek demektir. Günümüzde aşı sayesinde çiçek hastalığının kökü tamamen kazınmıştır ve bu teknik birçok hastalığa da çare olmuştur. Arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve böyle bilgilendirici videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın.